This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Allah'ın gazabına uğramışsın. Git de suratına bir bak.
Aa! Aa! Ne oldu bu kadar? Bu kadar ne oldu abi? Bekle. Cın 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 cın. Cırırırım. Romantizm ama.
Yazıklar olsun.
Altınlar da sahte bilezikler.
Aa, on beş tane gerçeğimiz var.
on beş tane ne gerçek?
Gerçek altın.
Olsun. Sen çok yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Bu ne?
Yazıklar olsun. Sus. Sus lan.
Azıcık şeyini marul daha fazla alabilir miyim?
Bol marul mu görmek istiyorsun?
Evet.
Tabağınızda ne varsa yiyeceksiniz. Da gelse yiyeceksiniz.
Ne bu ben?
Tamam etsiz yem yemeyeceğim demedim ki.
Çiğdem'le Simge küçük mutfağımı çok eleştirdiler. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Eleştiride haklılar. Çok küçük bir mutfağınız var. Nasıl yemek yapıyorsunuz? Çok zor olmalı.
Ufak ufak hemencek yapıp yapıp da hemen de topluyorsunuz.
hmm.
Pijamalarımı çıkardım.
Abi ömrünüzde ufak mutfak mı görmediniz? Burası ufak bir mutfak değil bu arada. Bak sinirden gene kolonyaya geldim. Benim öğrencilik hayatımdaki mutfak mutfağım bundan bir tık daha küçüktü. Tabii. Masa yani bak şaka yapmıyorum size, benim mutfağım şu kadardı. Bu kadar. Şöyle. Şurada ocak vardı. Burada lavabosu vardı. Bir şey kesmeye yerim bile yoktu. Bir artı bir mutfağı terörüydü bu arada gerçekten.
İki gün kaldım. Kübra'da surat bir karış.
Haklı.
Haklı.
Evlenmiş. Bir gün sonra kalkıp siz gitmişsiniz.
Aa.
Ben aynı gece gitmediğime şükretsin.
Aa!
Oğlumu çok seviyorum, bir gün görmeden yapamıyorum.
Evet. Aa! Bana bir horon çalar mısınız?
Saçmalama, şaka mı bu? Ya Berkan. <laughs> Evet ya Rabbim ya Resulallah. Bir şey söyleyeyim. Evleniyorlar. Ertesi gün oğlun evine mi gidiyor? Oha! Oha! Horon değil ki bu. Evet, kolbastı bu.
Teşekkür ederim.
Ay hiç utanmıyor musunuz ya? Gerçi hiç mi utanmıyorsunuz ya? Hadi ben kendimi deliliğe vuruyorum da yapıyorum. Benim yaptığım ortam okey de. Ya ben evimin odasında yapıyorum. Be- beni izleyen insan <laughs> sayısı belli. Ay hiç mi utanmıyor? Çıldıracağım ya. Hayır, kol bastı oynaması değil abi sıkıntı. Ya sıkıntı gelinin mutfakta yarışmasında bana bir horon çalar mısınız deyip kol bastı çalması, üstüne onun da kalkıp oynaması ve geldi işte o. İşte o. Bahar Candan. Türkiye'nin görmüş olduğu aşkolukta, kuşkolukta, muşkoluktaki en güzide isim.
Yalnız olmaktan çok yıprandım. Kocaman bir evde yalnız bir kişiyim. Y- Yaradılanı sevmeliyiz Yaradan'dan ötürü. Bana hiç sevgi verilmedi.
Ne bağırıyorsun? Lan oğlum kardeşim ya. Nasıl duracağım Müge Hanım? Ben saygısız biri değilim. Ben senin karşında böyle oturmam. Romatizma var bende. Seni Allah dövmüşse, Allah'ın gazabına uğramışsa git de suratına bir bak, Şam şeytanına dönmüş.
Ah!
Herhalde yavrum.
Abi bu programda ne yaşandı? Allah aşkına Mustafa Keser, Bülent Ersoy ve Yıldız Tilbe o gece neler yaşadı? Ha? Neler yaşandı ya o gece? Herkes bu programı konuştu çünkü. <laughs> Vay Mustafa Keser. Kral bak gene gelmiş pullu mendiliyle. Pullu mendiliyle gelmiş reis. Yani ne yaptınız? O gece ne yapmışlar? Sarhoş muydu? Ben kendisine çok yakın bir insan tanıyorum mesela. Ee, o şey demişler. Asla mesela alkol kullanmıyormuş program önceleri falan. Öyle denmişti bana. Bilemem. Bilemem. Şam'dan mı kırıyor?
Tamam ver oğlum ver ver.
Hadi ver sen de çok.
Bir görebilir miyim? Neresi pişmemiş bana gösterir misiniz?
Hayır, içi pişmemiş Zuhal Bak bak.
Nerede hani? Şener gözünüzde bir şey yok değil mi?
Bal, şey karıştığı için.
Ne karıştığı için?
Ee, su, şeye.
Pişmemiş çiğ dediği et. Pembe mi? Kırmızı mı?
Bir meslek. Yabancı kökenli bir adı var.
Kumaratör.
Kumaratör.
Kumaratör mü? Kumar moderatörü. Kurpiyer. Kurpiyer. Cevap kurpiyer. Teşekkürler.
Yaparım. Kuru pete.
Kuru pete değil.
Kuru pi, kuru pipi, kuru pizi, kuru pive, kuru pite, kuru pine, kuru bime, kuru bine, kuru pine, kuru piye. Ay Allah'ım yardım et.
Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. İngilizce öğretmeni olarak Ekler Sucnet'te çalışıyorum. Marmara Üniversitesi Sanat Tarihi mezunuyum. İşletme bölümünde yüksek lisansıma devam etmek, siyaset ve kamu yönetimi mezunuyum. Anadolu Üniversitesi e, Adalet, İstanbul Üniversitesi Coğrafya öğrencisiyim.
İyi misiniz Sümeyye Hanım?
Değilim.
Neden ağlıyorsun?
Tatlının üzerime bulaştı seferim.
Aa.
Önemli değil.
Öpeyim, ağlıyorum ama.
Ne olmuş spesiyeli?
Tatlının üzerime bulaştı spesiyelim.
Ah aga. Ya ne diyorsun ya? Of. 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 Dayanamıyorum. Ah kıyamam.
Önemli değil.
Öpeyim, ağlıyorum ama.
Sümeyye'cim ne oldu?
Spesiyelim üzerime bulaştı.
Hiç problem değil. Sizin için. Hiç problem değil. Senin güler yüzün yeter bize.
Gel üstten. Gel sarılalım canım.
Ya yarın İzmir Konak Meydanı'na böyle bir şey gelecek inşallah. Yarın gelecek değil mi böyle bir şey İzmir Konak Meydanı'na? Ben arayayım da televizyonu. Yarın gelsin böyle bir şey. Nasıl sarılacağız biz öbür türlü? Abi gelmezse biz nasıl sarılacağım peki ben? Ben sırf sarılıyorum. İnsanlara gidiyorum öpüyorum diye yapıyorum yani bu iş. O zaman ne anlamı kaldı? Ne anlamı kaldı o zaman? Ne anlamı <laughs> kaldı? İzmir'e mi gelirsin? Evet kafa bir milyon. Yarın İzmir Konak Meydanı'nda yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayın olacak efendim. Eğer televizyondan izlemek isterseniz de yirmi bir sıfır sıfırda Tele bir'den izleyebilirsiniz. Aa, bu kadar inovatif düşünülmediyse ben yarın böyle bir şey hallederim olmadı.
Bir de böyle.
Aa ben gelebilir miyim? Efendim yani saat sıkıntısı olmayan herkes gelebilir. Herkes. Herkes. Akşam dokuzda. Televizyonda da kanal e, Tele bir'de, Tele bir'de efendim. Tele bir'de.
Kaç? Kaç?
Evet. Ya gerçekten haksızlık oldu.
Hayır haksızlık değil.
gerçekten.
Bak Söyle.
Şenay Hanım. Pardon.
Olur Caner, onu da gösteririz, bir şey olmaz.
ee, sizi dışarı alabilir miyim? Yarışmadan diskalifiye edildiniz. Yarışmadan diskalifiye edildiniz. Dışarı çıkar mısınız? Sizi diskalifiye ediyorum.
Sıra Emel'de hanımlar.
Kim söyledi? Ben ne bekliyorum burada?
Al lütfen.
Kim dedi?
Eline dikkat et, eline dikkat et. Ya bir dakika. Bir dakika. Saçımı yakacaksın.
Hayır.
Ne oluyor burada ya? Hayırdır?
Aa, hayırdır?
Ben sana adam dedi ki sana bunu yağla.
Ne yaptın abla, beton mu döktün?
Merve kekin gibi yapışmış.
Allah kahretsin.
Hadi. One, two, three.
Ya keki ne yaptı? Betondan mı yaptı? Keki ne yaptı? Betondan yapılma mı kek? <laughs> Herhalde herhalde betondan yapılmıyor. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Gelmiyor ama. <laughs> Aa. Bu arada şu inanılmaz bir anmış yani. Bu hangi programdan?
Neden ağlıyorsun?
Allah aşkına bu hangi programdan? Kalıbı yağlamamış mı? Gelin evi. Neşi çok teşekkür ederim burada olsun için. Neş'ten gelenler hepiniz hoş geldiniz.